Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ya Rabbi, mübarek üç aylar içerisinde bulunuyoruz. Rahmetin, mağfiretin adeta üzerimize nisan yağmurları gibi sağanak sağanak yağdığı mübarek bir mevsimde Recep ayı içerisinde bulunuyoruz. Ya Rabbi, bizlerin üzerinden rahmetini, mağfiretini esirgeme. Ya Rabbi, dünya üzerinde küresel bir kuraklık yaşanmakta. Haliyle ülkemiz de bu küresel kuraklıktan etkilenmektedir. Ya Rabbi, yağmuruna ihtiyacımız var, bizlere yağmur nasip eyle. Suyuna ihtiyacımız var, bizlere su nasip eyle. Yağdıracağın karına ihtiyacımız var, bizlere bereketli karlar ihsan eyle. Ya Rabbi, üzerinde yaşamış olduğumuz memleket, ülke dört mevsimiyle dünyanın en güzel ülkesi. İçerisinde yaşamış olduğumuz şehrimiz şehitler diyarı ve Çan ilçemiz şehitler diyarının en güzel ilçesi. Ya Rabbi, bu ilçemize hizmet etmek için, hizmetlerini daha güzel halkımıza ulaştırabilmek için sizin de gördüğünüz gibi temizlik araçlarımız yenilendi. Envanterimize yeni araçlarımız katıldı. Ya Rabbi, bu araçlar ile Çan halkımıza belediye personelimizin güzel hizmetler yapabilmesini nasip eyle. Bu araçlarımızı her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden emin eyle. Tekerine taş değdirme ya Rabbi. Yine belediye personelimize sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Onlara güzel çanımıza güzelce hizmet edebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, aynı zamanda şu güzel memleketi bizlere emanet olarak bırakmak için Kurtuluş Savaşı'nda hiç çekinmeden canlarımızı, canlarını feda eden bütün şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Biz onlardan razıyız. Sen de onları bizlerden razı eyle. Ya Rabbi, devletimize, milletimize hizmet eden tüm devlet büyüklerimize hizmetlerinde kolaylıklar nasip eyle, başarılar nasip eyle.
Ya Rabbi, bizleri de kendine hakiki kul, peygamberimize hakiki ümmet olabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi, çanımızda, güzel şehrimizde yaşayan esnaflarımıza hayırlı, bereketli kazançlar ihsan eyle. Ya Rabbi, hasta olan kullarımıza şifalar, dertli olan kullarımıza devalar ihsan eyle. Borçlu olan kardeşlerimize hedalar ihsan eyle. İşsiz olan kardeşlerimize iş, aşsız olan kardeşlerimize aş, eşsiz olan kardeşlerimize bir ömür boyu mutlu olacağı eşler nasip eyle. Ya Rabbi, geçmişlerimize rahmet ihsan eyle. Ya Rabbi, çanımızın kuruluşundan şu ana gelinceye kadar çanımız için çalışan tüm geçmişlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Hayatta olanlarına sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Bizleri de üç ayların feyzinden, bereketinden istifade ederek mübarek Ramazan-ı Şerif ayına ulaşmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle. Yeni alan, alınan araçlarımızın hayırlı hizmetlere vesile olması için belediye personelinin en alt katından en üst katına kadar çanımız için gayret gösteren tüm kardeşlerimizin başarılı olması için, hayırlı hizmetlere vesile olması için Allah rızası için El Fatiha.